Merhaba arkadaşlar, Just for Fun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iki tane yeni duruş yöntemi öğreneceğiz. Bunlar yeni başlayacak olan arkadaşlar için son derece güzel ve basit olan yöntemler. Birincisi spin stop, yani dönerek duruş. İkincisi ise big turn stop. Büyük bir yay çizerek, yani aslında spiral şeklinde içeriye doğru dönerek duracağız. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, spin stop yani dönerek duruşumuzu yaparken yine her zamanki olduğu gibi makas pozisyonumuzda yolda giderken arkada olan ayağımızı, birisi önde birisi arkada olacak diye makas pozisyonunda, zaten bunu önceki videolarımdan biliyorsunuz. Arkada olan ayağımızı şu şekilde koyarak bir yay çiziyoruz. Ufak bir yay çiziyoruz. Buna spin stop, dönerek duruş deniliyor. Şimdi tekrar gösteriyorum size daha iyi anlamanız için. Bu şekilde giderken arkada olan ayağımı şu şekilde bir yay çiziyorum ve hareketimi bitiriyorum. Ve bu hareketimi yaparken aynı zamanda ağırlık merkezim birazcık ortada. Ayaklarım bu şekilde yay gibi olacağı için eğer dik durursam bu şekilde düşürebilir beni. O yüzden ağırlık merkezim biraz önde. Öne doğru ağırlığımı bırakıyorum. Şimdi tekrar gösterelim hareketi. Giderken arkadaki ayağımı çeviriyorum ve duruşumu tamamlıyorum. Big turn stop diyorum, pardon. Spin stop yani dönerek duruş buydu. Evet, spin stop'ı öğrendik. Şimdi big turn stop nasıl yapılır? Normal bir genişten dönüş alacağız ve içeriye doğru spiral çizerek tamamlayacağız. Şimdi göstereyim, daha iyi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Evet arkadaşlar, bu şekilde giderken dışarıdan içeriye doğru bir yay çizeceğim. Evet, şu anda dönüşümü yapıyorum. Ve içeriye doğru dönmeye devam ediyorum. Ve en sonunda da duruyorum. Yani aslında spiral stop, spin stop, pardon spin stop diyorum, big turn stop buna deniliyor. Yani yaya başladıktan sonra dönerek ivmemizi de yavaş yavaş kaybediyoruz zaten. Bu şekilde de durmuş oluyoruz. Hareket son bir kez tekrar gösteriyorum şimdi. Sola döneceğim yine. Evet, görmüş olduğunuz gibi durdum. Fakat bunu çok kalabalık yerlerde uygulayamayabilirsiniz. Çünkü kalabalıkta bu şekilde bir geniş açı almak mümkün olmayabilir. O yüzden boş bir alandaysanız tabii ki uygulayabilirsiniz. Yeni başlayacaklar için de bu iki hareket de oldukça basit. Çalışarak uygulayabilirsiniz. Özellikle korumalıklarınızı takmayı unutmayın. Ekipmanlarınızı takın ilk öğrenme aşamasında, çünkü düşebileceğiniz için sakatlanabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.